Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta Brainrotlarımızı gösteriyoruz. Bölüm 5 arkadaşlar. Ve yanımda yine her zaman arkadaşlar eskiden bir kalma konuğumuz var. O da Mert arkadaşlar. Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar ve arkadaşlar bugün artık Roblox'a arkadaşlar çok iyi bir şey gelmiş. Avatar değiştirme arkadaşlar. Artık oyunlarda arkadaşlar avatar değiştirebiliyorsunuz. Buna bastınız. Devam et derseniz arkadaşlar sıfırla deyip arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Sıfırla derseniz karakteriniz bir anlığına birkaç saniyeliğine sıfırlanacak ve seçtiğiniz avatara dönüşeceksiniz. Mesela bakın Mert şu an reset attı bakın. Bakın gördünüz. Gördünüz böyle arkadaşlar. Şimdi Mert, ilk önce senin base'inden başlayalım çünkü benimkiler çok güzel. Hadi base'ine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ker ker her
Mert göstereyim Mert. Mert
Aa, girsin. Burada kar ker her lukur var. Burada da
yani Karker Kalp Lukur. Burada da
dul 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 var. Burada da
Hotspot var.
kalp Lucky bloğun içinden çıkardığım bir Stupid Hotspot.
Bunlar var.
Burada da lub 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 var.
Mert'in ilk katında arkadaşlar bunlar var. İkinci katına çıkalım. İlk başta Mert'e verdiğim ben Gorilla Digital var. Sonra bir de Anigatito var. Bir de Rainbow Love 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 Star var. Mert, ben bunu indeks için alıyorum.
Allah.
İndeks için alıyorum. Dur, alamadım. Ben
Love, love, love sahur.
gel al. Heh. Rainbow Love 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 Star var. Sonra Los Ritos ve Love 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 var. Ondan sonra arkadaşlar burada Ami Gati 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 Gatito Takoto var arkadaşlar. Mert, bunu sat oğlum ya. Bu kötü bir şey. Az para veriyor oğlum.
Evet.
Burada da şey Mert'in Semi'nin çaldığı Base'den 6-7'ı var arkadaşlar. Burada da Rainbow Tototo ve iki efekte Tototo Sahur var arkadaşlar. En iyi Brainrot'u Mert'in en iyi Brainrot'u arkadaşlar bu. Değil mi Mert?
Evet.
Şimdi sıra arkadaşlar benim base'ime. Mert, gel şuna.
Petimi alabilir miyim?
Al al. Şimdi arkadaşlar benim birinci katımda hiçbir şey yok. Ama ikinci katıma çıktığınızda bakın. Burada Los Megatitos var arkadaşlar. Burada 3 efektli Grapus Var. Burada arkadaşlar altın Los Jobs TikTok var arkadaşlar. Ben bunu Los Admin Lucky Block'tan çıkardım. Burada da
Mesut ev şurada bir şey var.
Burada Mert, bunun adı neydi? Bunun adı neydi? Şunun, Bunun adı neydi?
Ne? Arka Lokal.
Hayır hayır hayır. Bu değil, bu değil. Bu bu.
Bu. Çin Poppy.
Ha, burada arkadaşlar Kim Poppy var. Burada da arkadaşlar Semih'in base'den bugün arkadaşlar Semih'in dün arkadaşlar Semih'den çaldığım, Semih'in base'inden çaldığım arkadaşlar arka dus var. Burada da Black Hole Glass var. Bir efekt taco. Burada da arkadaşlar Love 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 Sahur var. Bir efekt olarak. Ama en üst katında arkadaşlar çok iyi şeyler var. Burada arkadaşlar Ömerler şey benim buradan 14 milyonluk Chicleteira Bicicleteira'm vardı. Ama onu arkadaşlar şey Ömer ve Güney Ömer ve Mert onu event yapmak için, Los Chicleteira yapmak için kullanmak istediler. Ama bana da Brainrot verin, o zaman benim Brainrot'um ne olacak dedim. Onlar da dedi ki sana bunu veririz dedi ve bana bunu verdiler harbi. Los Burritos'u. Burada da arkadaşlar Los Chicleteira'sım var arkadaşlar. Burada da 4 efektli arkadaşlar 59.5 milyon veren Jupit Hotspot var arkadaşlar. Burada da 2 efektli arkadaşlar Toto Sahur var arkadaşlar. Burada da Semih'in base'inden çaldığım arkadaşlar Six Seven var. Burada da arkadaşlar Semih'in yola spamladığı kendi şey var. Animatito var arkadaşlar. Yani base'imiz arkadaşlar böyle. Mert ve benim base'im arkadaşlar çok güzel ve arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ömer veya Güney'in arkadaşlar, herhalde Ömer'in düşünüyorum. Ömer'in base'inde arkadaşlar Secret Lucky Block açtı. İlk Güney kendi Secret Lucky Block'unu açtı. Tortuginni Dragon Fruitini çıktı. Ömer kendisini açtı. Bakın arkadaşlar. Yüzde Secret Lucky Block'un içinden arkadaşlar çıkan %3 şansla çıkan arkadaşlar Esok Sekolah çıkardılar. Yani buradaki şans ne? Ne? Ne Mert, değil mi?
Valla.
Videomuz arkadaşlar buraya kadar, umarım izlediyseniz, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenin, kanala abone olmayı unuttuysanız hemen abone olun arkadaşlar. Yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atın arkadaşlar. Amacımız arkadaşlar 100 abone arkadaşlar. 100 abone olduğumuzda arkadaşlar bir video çekeceğim arkadaşlar, uzun bir video. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ve bay bay.